Herkese selam arkadaşlar.
Abi orada açarsanız açın da.
Yepyeni bir P U B G Mobile videosuna hoş geldiniz. Oğlum bir dur, bir, Allah Allah, bir video giriş yapalım.
Lan videoyu kesmeyin lan.
La videoyu kesmeyin, durun. Al etmen ya. Ee, evet
Hadi.
Başarılar.
arkadaşlar. Aynen aynen, devam edin böyle kesmeye. Evet arkadaşlar, pat.
Tamam.
Da oğlum. Allah Allah. Evet arkadaşlar.
Hadi hadi.
Ya Burak bir dur ya. <laughs> Allah Allah. Video giriş yaptırmıyorum oğlum, neyse. Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepinize merhaba. Ee, şimdi ben unuttum gireceğimi. Nasıl girecektim ben?
Allah.
<laughs> Herkese selam arkadaşlar.
Abi.
Patron Faik kanalına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Akşam akşam. Akşam akşam.
Ben karşınızda Patron Faik. Yepyeni bir P U B G Mobile videosunda sizlerle beraberiz. Bugün yanımızda takım var. Takımla beraber diyoruz ki bir iki vs iki atalım. Gençler ne diyorsunuz, ne yapalım?
Atalım atalım.
Biz her zaman.
Kimle kim oluyor o zaman? Atalım hadi madem de. Kimle kim olacak? Ben Serhat'la olayım. O zaman.
Tabii ki de Faik'ti.
Tamam.
Ben Burak abiyle
Sen de Burak abinle ol. Hadi bakalım.
ee, Serhat Pat tamam işte öyle işte şeyler.
Arkadaşlar, e, maçtan sonra oyunu silmezseniz sevinirim. Yargı dağıtacağız çünkü.
Tamam hadi.
Tabii ki de yani her zaman.
Tamam.
Başlıyoruz.
Tamam o zaman sen. Yargıç Faik hadi.
yirmi dört mü?
Hadi aynen aynen. Yargıç Faik. Burada Tony abimize selam olsun. Kozmik abimize de selam olsun. Barış abiye. Egoist Pati'ye.
Aleyküm, aleykümselam.
Vural Üzül'e. Tugay Gök'e.
Aleykümselam.
Mezarcı abiye de selam olsun buradan.
Ha o mezarcı abimize de selam olsun.
Alayına selam olsun.
Abi izlersen gözünü seveyim, gel benimle bir video çek.
Alayına selam olsun.
Barış abi.
<laughs>
Gel benimle bir video çek abi lütfen, ne olursun.
<laughs>
Evet arkadaşlar.
Kaos mezarcı abi. Can abi gel Can abi.
Mezarcı abi. Cihan abi. Seni Antalya'da Antalya'da gördüydüm ben de. Az kaldıydı geliyordum yanına da olmadı işte.
Faik. Faik.
Heh.
Faik sana nazar boncuğu attım ya kanka.
Evet.
Allah seni de bu yalakalığa nazar değdirmesin. Hadi oyun oynayalım.
<laughs> Amin.
Görüşürüz.
Hadi bakalım. Neyse oyunu kurun. Ondan sonra görüşelim.
Görüşmeyecek.
Evet arkadaşlar. Sizce bu V S'nin sonucu ne olacak? Hemen burada videoyu durdurup yorumlarda belirtiniz.
Tamam.
Haydi Serhat'cığım, almamız lazım bak.
Başarılar.
Eyvallah.
Alacağız ya, sıkıntı yok.
Team match, let's go. Let's go.
Tamam, kaydımız tamam. Evet arkadaşlar, oyunumuza başladık. Bakalım ne olacak. Deminden karşılıklı savaşıyorduk Serhat'la. Bu sefer aynı takımdayız. Bakalım neler olacak, neler gelecek göreceğiz.
The blue team has scored for the first time!
Yerde bunlar ya.
Marked a location.
Hmm. Adam try hard açmış Burak. Hadi bakalım.
Faik arkadan geliyor. Bir kişi.
Sever arkalamayı. Olmadı. Çok güzel. Çok güzel. Haydi Serhat'cığım.
Aşağıda.
Aşağısı.
Aşağıda ikisi de. İkisi de arkadan aşağıdan geliyorlar.
Sağ sol.
Önümüze çıktı. Nerede çıktı bu? Burada.
Kardeşim öyle sıkılmaz. Yanlış sıkıyorsun ya. Yanlış sıkıyorsun ama. Öyle sıkılmaz ki. Yapma.
Ah be. İkincisini öldüm. Güzel.
Hadi be.
Aşağıda mı?
Aynen aşağıda.
Yani sıfır.
Of, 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 nasıl vurdum. Adamın elinde avuk varmış. Benim elimde de avuk var. İkisi birden geldi. Çok güzel. Ha ikisi birden geziyor gel.
Neredeler?
Bizim bizim base'de. Bizim base'deler ikisi de.
Oo tamam gördüm. Burası öldüm ama.
Abi nasıl ben o kadar vuruyorum olmuyor.
Killing spree for the red team!
Abi nasıl bir şey bu ya? Ben anlamadım ki. İkisi de beş elli altı atıyor bunların. Burak ikisini iyileşti.
Olabilir.
Ama ne kadar iyileşeceğiz açsın. Benim açtığım bile hilesini egal edemez kimse, kusura bakmasın.
Mini var elinde. Helal. Can azdı zaten.
No mercy!
Allah Allah. Ya canım azken niye böyle şeyler yapıyorum ben? Haydi haydi Serhat'cığım haydi.
Ah be, o kadar canını vurdum.
Haydi.
<laughs> Adam en sonunda bastı.
Reloading! Nice shot! Clear!
Hadi be. Bu eminim de öyle vurulmaz. Böyle vurulur dedi adam.
Ya öyle arkalanmaz böyle. Gel gel. Zaten sen burada diyeceğim. <laughs>
Kim aldın? Yusuf aldın.
Ha. <laughs>
Hadi lan.
Half of the match is over, and the red team is in the lead.
Helal. Ama adamların önünde Faik.
Nice shot!
Ah. Tavukla vurdu beni. Serhat. Etme Serhat.
Ya mineyi geçtim ya.
Of be. Of be.
Canını ben döktüm, sen aldın ya.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Kapat lan.
Nerede bunlar?
The blue team is about to win.
O nasıl bir golsuzluk ya.
Faik sana doğru geliyor.
Hadi be. Çok iyi, çok iyi.
Aldım.
Helal olsun. İkimiz de D B S'teyiz.
Ah. Ah be. Arkadan vurdular.
Çok kötü sıkıştırdılar bunlar beni. Ah be Serhat'cığım. Gitme gitme gel.
Ah. O da şey yapıyor.
Hadi be.
Cana bak dur. Canı tazele. <laughs>
Hadi. Oğlum ölmedi mi lan? Lan ben Yusuf öldü diye bıraktım.
Ölmüyorlar la. Baş... Oğlum onlar oradaymış, yatıyormuş piç.
Allah Allah.
Gördüm.
Killing spree for the red team!
Lan hayır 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 hayır. Dur Yusuf dur dur dur. Dur kanka dur. Oh geçtim.
Ah, canı ben döktüm.
Tamamdır bu iş. Huhu.
Hadi Faik.
Burası biraz zorlu olsa da.
Adamlar aşağı geldi.
Ya hayır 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 hayır. Of kafadan be.
Hadi. Adamsın Faik. Şükürler olsun. <laughs>
Kanka dur. Dur. Kanka dur. Yapma Serhat.
Hadi Faik. Ben buradan oyalıyorum onları.
Hadi hadi. Vurma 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 vurma.
Aa! Adamsın. <laughs>
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi on bir oyunumuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız ve Victory yazan on sekiz on beşe
Bir oyunumuzun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Onlar on beş on beş la.
<laughs> aldık oyunu.
<laughs>
Bakalım şimdi arkadaşlarımızın yanına geçelim. Neler diyecekler hep birlikte görelim.
Abi çok pusuyorsunuz ya.
Gençler
Faik abi sen neredeydin? Nereye girdin?
Oğlum siz bir dakika videoyu bitirsin de dur.
dur.
Videoyu bitirsin. Bitir hadi kanka.
Ellerine sağlık kardeşlerim.
Eline sağlık. Çok iyi oyundu.
Eyvallah.
Aynen bayağı iyi oynuyor.
Evet beyler, e, arkadaşlar, böyle videoların devamını gelmesini istiyorsanız
Aynen.
Senin bu güzel oyunculuğuna kankam nazar değmesin.
kanalıma <laughs> Oo, teşekkür ederim.
Hemen gönderiyorum nazar boncuğunu. He. He.
Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayınız. Hepiniz sevgiyle, sağlıcakla, gülmekte kalın. Hoşça kalın. Bay bay.